Dostlar, selamünaleyküm, yeni bir videodan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta sizlerle beraber güzel saldırılar yapacağız. Ama güzel saldırılar yapmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Böyle video yaparken, özellikle videodayken diyeyim, sesim bayağı bir sıkıntılı geliyor, böyle boğuk geliyormuş. Yani videoları izlediğimde öğrendim. Bundan dolayı şuradaki müziği ne yapıyorum? En alta getiriyorum. Ses efektlerini de en alta yok, en alta değil de şu kadar getirdim. Bakayım nasıl? Tamam, güzel. Evet. <clears throat> O zaman videomuzu geçelim. Dostlar selamünaleyküm. En baştan diyelim. <laughs> Bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Gördüğünüz gibi Elmas Ligi'ne geldik. Rank kasmaya belli bir süre ara vermek zorundayız. Aslında şimdi tabii daha vermeyeceğim. Bir iki hafta daha idare etmeyi deneyeceğim. Rank kasmayı. Bu arada elması yine ben getirmedim. Bizim bir tane hesabı dediğim gibi başka birileri de giriyor. Onlar getirdi, sağ olsunlar, var olsunlar. <clears throat> Şöyle bir olay oldu. Ben sabah kasmıştım. Böyle 30 kupa falan gerekiyordu. Uyudum. Baktım akşam uyandım. Baktım elmas yine gelmiş, sağ olsunlar. Arkadaşlar getirmiş. Orada benim hesabım bu, gördüğünüz gibi. Hesapta pek bir şey yok ama olsun. Yani pek bir şey yok. <laughs> Diyecek söz de yok. Olsun diyorum. Şu anda ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle ne yapacağız derseniz dostlar. Şöyle söyleyeyim size. Şu iksirler falan da toplayayım. Ordu basmış sağ olsun bizim bir tane arkadaş. Ordu pek iyi değil ama olsun diyoruz. Biz bir yıldız almayı deneyeceğiz. Hedefimiz bir yıldız bizim. Bakalım alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Göreceğiz de zaten onu şimdi. İkinci ordumuz da bu şekilde. Okeyiz biz şu anda. O zaman hemen videomuza geçelim. Dostlar, klan savaşı da başlamış şu anda. Ben rastgele bir klana katıldım. Dediğim gibi benim kendi klanım yok. Öyle söyleyeyim. Kış yarı. Yani galiba yabancı bir klan herhalde. Neyse, hemen videomuza geçelim. Okey. Burada yok bir şey. Yani şöyle söyleyeyim, bir yıldız almayı deneyeceğiz. Bu arada dostlar biraz benim şunu fark ettim. Benim biraz video story yapmam lazım. Bu aradaki dalacağım. Dalıyoruz. Benim video story yapmam lazım. Video story da yapmak için bazı şeylerim eksik benim. Hatta bazı şeyler değil de benim bayağı bir şeyim eksikti zaten. Şuradan yukarıdan da alacağım bu arada. Var mı orada bir şey?
Kesin. Tamam. Şimdi şöyle bir olayımız oldu dostlar. Kurban Bayramı'na bildiğiniz üzere az kaldı. Bundan dolayı ise nasıl diyeyim size? <clears throat> Şimdi Allah nasip ederse Kurban Bayramı'na gireceğiz inşallah. Ondan dolayı biraz böyle video stoğu yapmak istedim. Video stoğu yapmayı deniyorum dostlar şu anlık. Bakalım hayırlısı. <clears throat> Video stoğu çıkarmayı deniyorum. Öyle diyeyim size. Lafı biraz fazla mı uzattık lan? Yanlışlıkla kralın özelliğini kullandım. Bundan sonra gelecek videolar genelde dostlar şey olabilir yani. Nasıl diyeyim size? Allah. Bu gitti, kötü oldu. Ama evet olsun, biz bir yıldızımızı aldık, çok güzel. Aga be. Unutmayın, unutmayın. Neden bizim karakterler nerede? Orayı daha önce bir şifa atmam lazımdı. Evet, biz hedefimize getirdik, yerine getirdik. Olsun. Teslim ol. Biz bir yıldızımızı aldık. Sen sonuca bakacaksın kardeşim. Altınları da bu arada boşa aldık. Bizim altın depomuz hala dolu. Dediğim gibi biraz video stoğu yapmam lazım kesinlikle. Nasıl yaparız bilmiyorum. Bilmiyorum, böyle bakacağız. Belki farklı video içerikleri de bulabilirim. Videolarım genelde benim 10 dakika yapmayı deniyorum böyle. 10 ile 12 dakika arası yapmayı deniyorum. Ya bazen daha düşük oluyor, bazen daha yüksek oluyor. Hemen atıyor adam. İyi, sağ olun. Evet, öfkeli barbar attılar. Tamam, sorun yok. Okey, rastgele bir klana katıldım. Şu anki ordumuzda da zaten öfkeli barbar basılı. Şu anda tam 50 tane öfkeli barbar var toplamda. Okey. Bir tane normal barbar, bir tane de büyücümüz var. Evet. Ben bu arada dostlar pek şeyleri kullanmasını bilmiyorum. Nedir bunun adı? Büyüleri kullanmasını tam böyle beceremiyorum mu ne? Biraz sıkıntılı kullanıyoruz öyle size söyleyeyim. Bundan dolayı kusura bakmayın kesinlikle. Aman var orada. Burada da adam var. Şuna mı dalsak? Burada da koruyucu var. Hadi dalak gitsin ya. Ya da dur, değiştir bunu. Belki bir yıldız bile alamayabiliriz. Bakalım, galerimizi biraz bugün doldurmayı deneyeceğim. Farklı farklı videolar atacağız. Hepimizin Kurban Bayramı şimdiden mübarek olsun. Birkaç hafta kaldı Allah nasip ederse. Evet. Var. Oha.
Farklı farklı oyunlar da atmak istiyorum da. Şimdi oğlum bu nasıl bir köy lan? Ana adam direkt salmış lan. Hadi lan geçtim yanlışlıkla, yapma. Ay elimin ayağına tüküreyim. Hayatımda ilk kez öyle bir köyü de alacaktım ya, ne güzeldi. Belediyeyi de zaten köşeye bırakmıştı sağ olsun. Neyse. Bir şey olmaz. Troll köy gibi bir şey yapmıştı yani, öyle söyleyeyim. Hala bir şeyler arıyoruz da bulamadık ya. Nedir bu böyle? Burada da yok. Kardeşim helikopter. Hayır, doğru düzgün bir şey yok mu ya? Köy. Böyle bir yıldız alabileceğimiz yani. Bir yıldız sadece. Fazlasında gözümüz yok. Bunun klan kalesinde bence bir şey yoktur ya. Aynen. Dur böyle yapalım. Havan var mı? Havan yok gibi ya. Galiba havan var. Evet varmış. Dur ya, daha iyi oldu. Şuradan attım oraya. Hero'ları aynı yerden atmaya tercih ettim. F'ye bastım burada. Kralın özelliğini kullanmalıyım derken kullandım. Mecburen. İki şifayı da kullandım. Kralı kurtarmalıyım. Yapma. Hadi be. Ciddi kötü oldu ya. Biz sonuç olarak tabii bir yıldız aldık. Sonuca bakarsan bu arada güzel. Çok güzel oldu, onu da kestik. Ben bir dur. Nerede? Bir dur ya. Öldür kardeş. Ne bu pislik hareketler ya. Ayıp değil mi? Arkadaşım. Lan yine mi geldin sen? Lan sana böyle lan. Aga be. Lan bize aga be. Oha. Neyse biz şuradan biraz iksir kaçıralım. Tabii biz yıldızımızı aldık da. Toplu yerlere genelde saldırmayı seviyorum ben ya. Evet. Şuradaki iksiri alabiliyoruz mu? Ana orada kalkan gibi bir şey var sanki. Toplu iksir de kalmadı ki. Neyse. Gidelim. Şuradan biraz da kara iksir alayım.
Hadi bakayım. Güzel güzel güzel. Kim deprem basmış lan 9 tane? Oha. Bu arada dostlar kışlamızı yükseltiyoruz. Yetiyi alacağız. Bakalım hayırlısı. 7 gün istiyor. Kaç elmasla bitirebiliriz? 1000 elmasla. Oha. Oha diyorum. Yuh diyorum. Evet. Okey. Bu arada dostlar domuz binicisini daha yeni bastım. Onun hakkında da bir saldırı yapmak istiyorum da. Evet, onun hakkında bir saldırı yapacağız. Bir dahaki videoda nasip de varsa inşallah. Böyle 25 tane yeter herhalde. Arkasından cadıları basayım. Şifacı iki tane. Okey. Ondan sonraki saldırıda Pekka saldırısı olur. Belki bakarız yani. Büyükler, şifacı iki tane daha. Okey. Şuradaki iki tane de öfkeli var var. Tamam, okey. Unutmadan da şuradaki büyülerimizi de basalım hemen. Tamam. Biraz bundan dur. Bir tane şifa alalım. Ben şifa basamadım. Da Allah Allah. Kardeşim telefon ne oluyorsun? Evet dostlar. Telefon arada sırada kafayı yiyor ya. Tamam. Başka bir şey basamıyoruz değil mi oradan? Okey. Tamam dostlar. Videomuz buraya kadar da Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Güle güle diyorum. Hadi görüşürüz.